Vagus siniri tam olarak nedir ve bir, bir mucize e, yaratır mı? E, nasıl kullanacağımızı da tam olarak bilmiyoruz. Size sormak istedim.
Bir kere ilk sorunun cevabı şu. Hiçbir şey mucize değildir. Bunu ben her zaman söylerim. Ee, mutlak doğru yoktur. Mutlak yanlış yoktur. Her şey gri tondadır. Mesela Oytun iyi midir, kötü müdür? Oytun iyi yönleri de var, kötü yönleri de var. Oytun'u iyi yönlerini alın, kötü yönlerini nokta nokta. İşte e, ne yazık ki vagus da böyle. Şimdi vagus e, bizim en kalın sinirimizden bir tanesi. Boyundan çıkar, şuradan boynunuzdan aşağı doğru iner, yemek borusuyla beraber oradan akciğerinize, kalbe, bağırsaklarınıza dağılır. Vagus'un amacı sizi rahatlatmaktır. Nasıl yani? Vagus özellikle yemekten sonra ya da uyurken aktiftir. Sizin şunu yapar. Organlarınızı dinlenme pozisyonuna geçer. Örneğin kalbi yavaşlatır, solunumu yavaşlatır, bronşları küçültür, bağırsak hareketlerini arttırır, sindirimi hızlandırır. Vagus kalbi uyuturken bağırsakları canlandırır. Öyle bir özelliği vardır. Kalp yavaş attığı zaman uzun yaşarsınız. Bir, kalbi hızlı atanlar kısa yaşar. Onun için vagus uzun yaşam için çok değerlidir. İkinci özelliği vagusun nedir? Vücuttaki iltihabı durdurur. Onun için vagusu çalıştırırsanız vücudunuzdaki kronik yorgunluk ve iltihap azalır. Üçüncü özelliği de vagus beyinde de rahatlama yaptığı için sara nöbetini önler. O nedenle özellikle bin dokuz yüz altmışlı yıllardan sonra vagus sinirini uyaran elektrik pilleri geliştirilmiştir. Bunlara elektronik vagus stimülatörleri adı verilir. Şuraya takılır ve sizin vagus sinirinizi uyarır. Epilepsili hastalar, yani sara hastaları bunu çok iyi bilirler. Gerçekten de sara nöbetlerinde yüzde yirmi ila otuzluk azalmalar yapar. Yararlı bir yöntemdir. Aynı zamanda vagusu uyarmak kaygıyı azaltır, depresyonu önler. Yani resmen şey gibi değil mi? Mucize gibi. Depresyonu azaltıyor, kaygıyı önlüyor, kalbi yavaşlatıyor, uzun yaşatıyor. Peki vagus egzersizi nedir? Esasında en önemli vagus egzersizi namaz kılmaktır. İkinci olarak da isteyenler de yoga yapsın. Ama her zaman namaz kılmanın vagomimetik olduğu bilinmektedir. Yani meditasyon. Örneğin uyumadan önce on beş dakikalık bir gözünüzü kapatıp Allah'ım şükürler olsun şöyle yaşayıp gidiyoruz. Germ game olmasın, Hunger Game olmasın diye dua etmek en iyi vagus uyarıcıdır. Bazı insanlar vagusu uyarmak için şunu da yapabilirsiniz. Ikınmak. Nefes alıp içinizde tutarsanız bu vagusu uyarır. Bu o nedenle biz panik atak olan insanlara nefes tutma egzersizi öneriyoruz. Diyoruz ki panik atak olduğunda derin nefes al ve tut içinde. Bu vagusu aktive eder ve panik atağı hemen yatıştırır. Onun için vagusu aktive edenleri söyleyelim. Bir, yüzünüzü soğuk suyla çırpmak vagusu aktive eder. İki, ense kısmınızı ovdurmak. Onun için masaj vagusu aktive eder. Sauna vagusu aktive eder. Nefes tutmak vagusu aktive eder. Meditasyon vagusu aktive eder. Göz kürelerine basmak vagusu aktive eder şöyle. Tamam? Evet. Göz kenarına basmak vagusu aktive eder. Mesela işten geldikten sonra ılık çay yaparsanız, gözünüze koyup yatarsanız o ılık suyla beraber vagusu aktive edersiniz gözlerinizde. Şuraları ovmak vagusu aktive eder, şakakları. Zaten insanlar bunu kadim bilgi olarak bilmektedirler. Eve yorgun gelen insanlar sırtını ovdurur, şakaklarını ovdurur, gözlerine sıcak kompres yapar ve vagusu aktive etmeye çalışır. Yine saçları taramak vagusu aktive eder. Onun için saçlarınızı güzelce tararsanız o da bir vagus aktivatörüdür. Onun için esasında siz gün içinde bilmeden zaten vagus aktive ediyorsunuz. Zaten insan bunu içgüdüsel olarak biliyor. Yani vagus aktive eden şeyler aynı zamanda sizin rahatlamanızı, gevşemenizi sağlayan şeyler olduğunu söyleyebilirim. Ben e, vagusu aktive eden ilaçlar vardır. O ilaçların da iltihabı azalttığı, ömrü uzattığı biliniyor. Onun için hayırlı bir konudur. Vagus hayırlıdır. Vagus'un Latince adı serseri demektir. Ne demek serseri?
Ah.
Vagus öyle bir sinirdir ki boyundan çıktığı zaman her yere serseri gibi dallandığı için anatomistler vagus'a serseri adı vermişlerdir. Kendi serseridir ama hayırlıdır.
Peki.
Yani serseriyim ben ama nasıl bir serseri? Hayırlı bir serseridir.
<chuckles>